otuz Eylül iki bin yirmi Antalya Manavgat'tayız. Yanımızda Tevfik Öz, Rekor Gelişim müşterimiz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bu portakal bahçesini geçen sene çekmiştik. Bu sene Rekor Gelişim'in uygulandığından ikinci yılı.
İkinci yıl, evet, uygulamamız.
İkinci yıldayız.
İkinci yılında.
Bu sene neler oldu? Sezon nasıl geçiyor?
Evet.
Neler yaşadık? Bir özetleyelim. İkinci yılımızda.
Bu sene ikinci yılımız buraya. Geçen sene uygulamıştık.
Hı hı.
Tabandan yaprak şey, rekor gelişimi.
Evet.
Bu sene uygulamadık. Bu sene etkisinin ikinci yılı diyelim.
Evet.
Bu sene e, tutkunlar olduktan sonra çok büyük bir sıcak stresi yaşadık Mayıs ayında.
Yani çiçek, e, hem çiçek hem de meyve tuttuktan sonra da hem çiçeği hem meyveyi döktük.
Asıl asıl çiçek tuttuktan sonra, meyveye döndükten sonra stres e, Antalya bölgesinde yüzde yetmiş, yüzde seksen gibi ağaçlarda meyve dökümünü döktü yani.
Meyveyi döktü.
Maalesef öyle oldu.
Peki bizde nasıl durum?
Bu sene biz e, ikinci yılında biz normal gübrelerimizde standart olarak ağaçlarımızı uyguladık.
Şöyle gösterelim yakından portakalları. Evet, anlatalım. Hı hı.
Biz çok sıcak stresi yaşamadık Allah'a şükür.
Sıcak stresi yaşamadık.
Ağaçlarımızın tutkunları e, gayet iyi.
Gayet güzel görünüyor.
Yani meyve irilikleri de iyi.
Hı hı.
Demin de dediğim gibi e, normal gübrelerimizi de e, kullandık ağaçlarımızda.
Şöyle göstererek gidelim. Anlatarak buyurun. Ağaçların şu an gördüğümüz kadarıyla portakal e, meyvelerimiz gayet güzel.
Me meyve irilikleri de evet, evet.
Tutkunumuz iyi. Yeni yıl sürgünümüz de var. E, şey olarak da canlı, renklerimiz koyu. Toprak kalitesi nasıl?
Topraklarda zaten bir rekor gelişim. E, taban gübresini uyguladığımızda yumuşaklık oluşturuyor.
Hı hı.
İkinci senesinde olmasına rağmen bu şekilde elle eşilebiliyor yani.
Hı hı. Şöyle.
Hiç sıkıntısız.
Yani biz videolarımızda zaten anlatıyoruz bunu sürekli.
Yumuşak tutuyor toprağı. Önce de evet.
E, iki yıl süreli geçerli olduğunu ve bu e, tavlanmanın kaybolmayacağını her zaman söylüyoruz.
Evet. Su konusunda da tutucu özelliği var.
Su konusunda da zaten su tasarrufu sağlıyor.
Onu geçen sene de söylemiştim.
Şöyle gidelim şuraya doğru da göstererek.
Evet.
En azından her yerini görmüş olsun üreticiler, izleyen.
Evet. Tek tük ağaçta değil. Bütün ağaçlarımızda tutkun çok güzel maşallah.
Yani e,
Şöyle tepelerini falan muazzam bir tutkunumuz var.
burada bu, bu, bu bahçemiz kaç dekardı? Onu da söyleyelim.
Burası kırk dönüm.
kırk dönüm. Buranın tamamına kullandık.
Evet.
Ee, şey olarak görünüyor. Yani buradaki esas konu
Ürün iriliği de şu anda maşallah çok güzel yani. Şöyle bakılırsa
buradaki esas konu bu sene e, Mayıs ayındaki dediğimiz gibi sıcağın olması meyveleri yaktı ve döküm.
sıcak stresi döküldü.
Ama bizde şu an öyle bir şey yok. Ağaçlarda e, ne verim bekliyoruz ortalama bu sene?
Evet, şöyle genel durumlara bak. İnşallah ağaçlarda yani iki yüz iki yüz elli kilo ortalamayı bekliyoruz.
iki yüz elli kilo ortalama bekliyoruz. Şu ağaç şöyle daha güzel ışıkta görünüyor. Şu meyveleri gösterelim.
Şu aşağılar özellikle çok güzel tutumlarımız var.
Şöyle tutumlar. Yani yıl anlamında hem ikinci yılın sonuçlarını görmek hem de yıla göre değerlendirme yapmak amaçlı bu videoyu çekiyoruz. Üreticiler izlediklerinde geçen sene de zaten bu bahçeyi izlediler.
Geçen sene biz burada hiç gübre kullanmadık.
Ama ama benim bu sene gübre de kullandık.
Bu sene gübrelerimizi de kullandık. Daha çok güzel oldu.
Şöyle şurayı da gösterir misin? Şu arkadaki ağacı buradan böyle yavaşça.
İkinci yılda da kullanmış olduğumuz ürünün sonuçları görünüyor. Şuraya da gösterelim. Yani en azından ağaçtaki tutkunlarını şöyle geçelim.
Geç.
Bu şekilde.
Şunu göstereyim.
Ekranda görüyorsunuz.
Orada hemen hemen her ağaçlarımız standart olarak var.
Yani iki bin yirmi yılında e, tabii bir şey olmadığı zaman pahalı oluyor. Doğru mu?
Evet.
Bu sene de herhalde e, meyveyi biraz daha pahalı yiyeceğiz portakalı. Şu anda durum onu gösteriyor. Olmadığı için maalesef iklim iklim şartlarından kaynaklı e, meyve tutum döneminde tuttuktan sonra güneşin yakması, sıcaklık şeyi getirdi.
İnşallah Allah kaza bela vermezse. Evet. Evet. Evet.
E, var mı eklemek istediğiniz burada ikinci yıl için gördüklerinize dair?
Yani ben bu rekor gelişim ürünün iki sene gittiğini burada yeniden bir şahitlik etmiş olduk.
Hı hı.
Yani geçen sene kullandık, bu sene kullanmadığımız halde yine de ağaçlardaki etkisini görmüş olduk. Bunu gördük yani.
Siz şimdi e, bizim Rekor Gübre firmasının, Rekor Gübre A Ş firmasının diğer yaprak gübresi ürünlerimiz de var. Onları da, diğer nar ağaçlarınızda, susam, yonca, onları da çekeceğiz.
Evet. Yonca, susamda kullandık, evet. Evet.
Ee, tekrar tavsiye eder misiniz? üç yıldır kullanıyoruz.
Herkese tavsiye ediyorum. Ben bu ürünü özellikle bilinçli olarak, e, bilinçli bir üretici olarak kullanıyorum ve tavsiye ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Ee, bahçenizi gezdirdiniz, görüşlerinizi paylaştınız. Ee, bütün Türkiye'ye buradan portakal üreticilerine selamlarımızı, selamlarımızı gönderiyoruz.
Antalya'dan selamlar. Evet.